Üf. Dünyanın en korkunç 10 estetik ameliyatı.
Genç bir
Aa, buna bakalım bir ya. Vallahi ilgi çekiyor bu.
Doktorların talimatlarını dinlememek genellikle zararlı sonuçlar doğurur. Genç bir kadın olan Hank Miyako güzelliğini kullanmak için modellik kariyerine başlamıştı. Her şey Hank için yolunda gidiyorken o daha fazlasını istedi ve cildini pürüzsüzleştiren bir iğne keşfetti. Birkaç iğne uygulamasından sonra doktor daha fazla enjeksiyon yapmayı uygun görmeyip tedaviyi durdurdu. Bundan üzüntü duyan Hank,
Oha! Aynı kişi mi lan bu? Aynı kişi mi bu acaba ya? Abi estetik yapmakta sorun yok. Yani sorun yok. Bunun abartısına kaçmakta sorun var. Yani gidiyorsun bir insan burnunu yaptırıyor. İbrahim teşekkürler dostum. Hani bir insan gidip burnunu yaptırır. Mesela saç ektirme muhabbeti. Saç ektirme de bir estetik operasyon oluyor abi. Anlıyor musun? Ama tadını kaçırmayacaksın anlayacağın. Bazı insanlar artık öyle bir hastalık yok ki botoks yapıyor, şu yapıyor, bu dudağı dolduruyor, bunu yapıyor, poposuna bilmem ne koyuyor falan. Artık kendini normalden daha rezil ediyorsun yani.
kendi başının çaresine kendi bakmak istedi ve yüzüne bakkaldan aldığı yemek yağını enjekte etmeye
Ne? Bakkaldan aldığı yemek yağını mı koydu? Lan?
başladı. Yüzünü yıllarca bu şekilde kötüye kullandıktan
Lan? Abi var ya bak ben size bunu söylüyorum işte bak şunu. Bu aslında bir psikolojik hastalık arkadaşlar. Bak ciddi söylüyorum, psikolojik hastalık bu. Ki şu kadına bak ya. Şu güzel kadına bak. Domuz yağıyla alakası yok.
yolunda gidiyorken o daha fazlasını istedi ve cildini pürüzsüzleştiren bir iğne keşfetti. Birkaç iğne uygulamasından sonra doktor daha fazla enjeksiyon yapmayı uygun görmeyip tedaviyi durdurdu. Bundan üzüntü duyan Hank, kendi başının çaresine kendi bakmak istedi ve yüzüne bakkaldan aldığı yemek yağını enjekte etmeye başladı. Yüzünü yıllarca bu şekilde kötüye kullandıktan sonra gözlerinde, yanaklarında ve çenesinde korkunç şişlikler meydana geldi.
O zaman vücudu mükemmeldir halen bence. <laughs>
Etrafta tanınamaz hale gelen pişman kadın
Lan bu gerçek mi ya? Şu anda. Bunun gerçek olduğunu anlam...
şimdi tüm hayatını hatalarının bedelini çekerek yaşamakta.
Çok berbat lan.
Güzelliğin bir bedeli vardır ve ödediğin kadarına sahip olursun. Erkek olarak dünyaya gelen Regina Rising kendini içinde hissettiği şekilde ifade etmek istiyordu ve şiddetli bir cinsiyet değiştirme ameliyatı geçirdi. Regina hızlı ve ucuz
Ne? Yok, ben iyi ki bu videoya tıkladım abi. Benim bayağı ilgimi çekti bak. Açık açık söyleyeyim. Bir dakika. Şuradan tekrar bakalım bu arkadaşa.
istiyordu ve şiddetli bir cinsiyet değiştirme ameliyatı geçirdi. Regina hızlı ve ucuz sonuçlar almak için transseksüel bir kadın olan ve tecrübeli bir doktor olduğunu iddia eden O'Neill Morris'e başvurdu. Yapılan 3 seansta Regina çenesine, dudaklarına, yanaklarına ve kaşlarına birçok botoks iğnesi yaptırdı. Bu iğnelerin bu kadar ağrı vereceğini düşünmemişti. Ameliyattan neredeyse bir yıl sonra her şey Regina'nın yüzünde oluşan enfeksiyonlara kadar gayet iyi gidiyordu. Adam gerçek bir doktora gittikten sonra vücudunun içindeki şeylerin silikon değil, zehirli bir tutkala benzer bir dolgu macunu ile dolu olduğunu öğrendi. Şimdi hala iğnelerin
Oha. Oha.
sonuçlarıyla baş etmeye çalışmakta ve tedavi görse de bir daha asla eskisi gibi görünmeyecek.
Demek ki nedir arkadaşlar? Estetik yapacaksan para harcamaya hazır olacaksın. Adam gibi kendini kanıtlamış bir doktora gideceksin.
Bazı insanlar izledikleri filmlerden çok fazla etkilenebiliyorlar. Venezuela'da yaşayan 37 yaşındaki evli ve çocuklu Henry Damon, Kaptan Amerika hikayesindeki Kızıl Kuru Kafa karakterine takıntılıydı.
Yapma.
Kızıl Kuru Kafa'ya benzemek için kafatasına dolgu yapmak, tenine ve gözlerinin içine dövme yaptırmak ve hatta burnunu kestirmek gibi sayısız operasyonlar geçirdi. Görünüşüyle gurur duyan Henry, kendisine göre bitiş çizgisinin henüz yakınında bile değil.
Lan bu gerçek. Oha. Ya
Kendisine göre bitiş çizgisinin henüz yakınında bile değil. Neredeyse 200 tane estetik ameliyat geçiren bu adamın istediği bebeğe benzemek için yapmayacağı şey
bebek mi dedi? Bebek. 200 tane ameliyat, bebeğe benzemek istiyor.
yoktu.
Bakalım.
Justin Jedlicka bir zamanlar normal görünümlü
Lan ne güzel, yakışıklı, güzel bir adam.
bir gençti. Yıllarca özgüven eksikliği yüzünden sorunlar yaşadı ve sonunda 17 yaşındayken burun ameliyatı geçirmeye karar verdi. İlk ameliyatta istediği mükemmel buruna sahip olamayınca çeşitli ameliyatlar yaptırmaya devam etti. Yetişkin bir adam olduğunda
Hatırladım ben bu pezevengi.
Evet, hatırladım ben bunu. Şuradan hatırladım. Kendisini şeye, o Barbie Ken var ya, ona benzetmeye çalışıyor. Evet.
Ise hayatının amacı %100 plastik olmaktı. Kendine canlı Ken bebeği unvanını veren Justin, 10 yılda 250 bin dolara mal olan 191 tane operasyon geçirdi. Birçok burun ameliyatı, kaş kaldırma, elmacık kemiklerini doldurma ameliyatları ve bunların yanında pazu ve omuz kaslarına
Bu şey de yapmıştı. Karın kası enjeksiyon yapmıştı. Kendine bildiğin karın kası yaptırmıştı. Yani çalışmaya gerek yok. Biz akşama kadar öldürüyoruz kendimizi şu karın kaslarını çıkartmak için. Adam gibi yemek yiyoruz, bilmem ne yapıyoruz, çıkartıyoruz. Bu direkt almış enjeksiyon şey neyi ne yap, nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Silikon herhalde. Evet.
dolgular yaptırdı.
Hatta neydi bunun ismi? Tekrar ileri alacağım geri.
Şey yoktu.
İsmine bakayım.
Justin Jedlicka bir zaman
Justin Jedlicka mı? Bir dakika ya, aslında Ken bebek diyeyim ya. Şuna. Justin Ken Baby diyeyim. Ken ya Baby Doll, ne bileyim ya, o gerizekalının ismini. Hah, bulduk. Tam bir Allah Allah, bu eski fotoğrafı mı acaba? Ben bunu şey... Bak bak, bir de şey yapmış, bak bak. Çok belli arkadaşlar. Almış çorabını morabını buraya koymuş. Bak belli yani. Bir şeyler içine tıkamış. Belli. Ha bu muydu acaba? Ha bu, evet lan bu. Bunlar hep şey. Enjeksiyon. Bu. Bunları yapmış, hatırladım. Neredeydi ya en son bu? Ha evet, işte operasyonu bu arkadaşlar. Operasyonu iyi şey. Bunları gidip doktorla böyle şey yaptı. Estetikle kendine bu kasları masları falan verdi. Aa, Wayne, teşekkürler abone için. Evet. Bu ne? Abi bunlar şey, hastalık. Ama kendi vücudu abi öyle istiyor. Ver, parası da var, veriyor.
Biliyorsun. Kas varsa yolan da çoktur arkadaşlar. Yolmak isteyen de çoktur. Tamam. Ne yapalım? Bunu atalım buraya. Evet, devam edelim.
Normal görünüş olamayınca amacı %100 plastik olmaktı. Kendine canlı bir tane operasyon geçirdi ve bunların yanında pozu ve omuz kaslarına dolgular yaptırdı.
Bence ne yaptılar bu çocuğa biliyor musunuz arkadaşlar? Benim düşüncem bu. Benim düşüncem, bakayım siz ne düşünüyorsunuz? Birisi bana dedi ki ya gençken. Ya sen çok yakışıklısın ya. Vallahi aynen o Ken var ya, Ken bebek dolu. Aynen ona benziyorsun sen. Aynı onun gibi. Şu burnun aslında var ya şöyle olsa tam olsun yani diyecek. O muyum? Hemen gider burnu düzeltelim. Ha vallahi tam oldun. Kaşlar aslında biraz aşağıda, biraz yukarıda olsa tamam Ken'sin. Bence böyle bir şey oldu buna. Ciddi söylüyorum, böyle bir psikopat. Birileri birine bir iki ya çok yakışıklısın dediği zaman popoyu kaybetti vallahi.
Bunların yanında pozu ve omuz kaslarına dolgular yaptırdı.
En iyisi doğal kas arkadaşlar. En iyisi bu. Doğal yapacaksın böyle. Olduğun gibi olacaksın. Karın kasları, marın kasları doğal çıkaracaksın. Ne öyle plastik, plastik, silikon.
Oyuncak bebekler çoğu zaman mükemmel olarak tanımlanırlar. Buna seks için kullanılan şişme bebekler de dahildir. Alman model Mira Hills, dünyadaki en büyük silikonlu göğüslere sahip kadındır. Her bir göğsü ortalama
Lan! Diyarbakır karpuzu maşallah. Devam edelim.
9 kilodur ve içlerinde 10'ar litre silikon bulunmaktadır.
Ama onu bunu bırak da abi. Bu kadar deri nereden geliyor ya? Deriden bahsediyorum. Bu ne? Bu deri nereden geliyor? Hani deriyi nereden getirdiler? Anlıyor musun? Onu merak ediyorum. Var mı aramızda doktor moktor bu iş bilenler?
Günümüzde Mira modellik yapmakta ve yetişkin içerikli filmlerde oynamakta. Uzmanların başka herhangi bir göğüs büyütme ameliyatı
Bu kadına da beton yetmez arkadaşlar. <laughs> Hani bana hep diyorsunuz ya. Ablamıza beton yetmez vallahi. <laughs>
ve yetişkin içerikli filmlerde oynamakta. Uzmanların başka herhangi bir göğüs büyütme ameliyatından kaçınmasını ve tehlikeli olduğunu söylemelerine rağmen Mira gelecekte göğüslerinde bulunan silikon miktarını 5 katına çıkaracağını
Ama bak ne güzel de bir kadın ha. Bak ciddi söylüyorum, şaka maka bir yana. Çok ya güzel de bir kadına. Güzel de vücudu var belli yani, ince. Niye gittin kendini bu hale soktun ya? Allah Allah.
söylemekte.
Ah, Victoria Wild.
Bazıları için güzelliğe sahip olmak her bedele değer. Fransız model Victoria Wild'ın değişiminin arkasındaki ilhamı şişme bebeklerdi. Modellik kariyerinden elde ettiği kazanç ve sevgilisinin 40 bin dolar üzerinde harcadığı parayla burun ameliyatı, kalıcı botoks
Al sana işte. Al sana. Normal bir insan ördeğe nasıl benzerim? Kendini gitti ördek yaptı işte. Ya var ya ne gerek var abi? Şu kızın güzelliğine bak ya.
Şu kızın güzelliğine bak. Kaşlar biraz şey olmuş. Bizim <laughs> buradaki otobandaki çizgilere benzemeye başlamış. Yılların verdiği harabe işte eskilerden dolayı ama yani her şey güzel yoksa.
Ve sevgilisinin 40 bin dolar üzerinde harcadığı parayla burun ameliyatı, kalıcı botoks dolguları ve göğüs silikonları yaptı.
Vallahi.
Öyle ki göğüsleri 32G bedenine ulaştı.
Oo, bu memelerini de yaptırmış. Neyse. Ne gerek var lan?
Tıpkı bir şişme bebek gibi
Abi bir de bunun üzerine yüzlerce binlerce dolar para harcıyorsun. Yüzlerce binlerce dolar para harcıyorsun. Bu hale gelmek için.
görünme hayaline daha fazla yaklaştıkça küçüklüğünde yaşadığı aşağılık kompleksinin üstünü tebeşirle çizdi ve sevgilisinin şu an ona taptığını ve dışarıdaki tüm ilginin onun üzerinde olduğunu iddia etmekte.
Ah. Neyse.
Bazı insanlar değişim için çok fazla zaman ve para harcarlar. Sonunda hoşlarına gitse de gitmese de elde ettikleri şey bir değişim olur. Jocelyn Wildenstein İsviçre'de orta sınıf bir ailede büyümüştü. Henüz 30 yaşını doldurmadan Alec Wildenstein isimli zengin bir adamla evlendi. Çift sadakatsizlik ve
Ankaralı <laughs> diyor ki ben doktor olsam yapmam bu ameliyatı. Senin yanına geliyorum diyorum ki benim hanım şunları istiyor. Yok kardeş ben yapmam. Vuruyorum paraya masaya 250 bin dolar. Kardeş hemen yatırın bunu. Yatırın kapıyı kilitleyin hemen. Demezsen adam değilim ben. <laughs> Hemen hemen yapıyorsun ameliyatı.
şiddetten dolayı ayrıldı ve Jocelyn bu evliliğin sonunda 1997'de 2,5 milyar dolar tazminat aldı.
Hemen.
Kadın kocasının kedileri çok sevdiğini biliyordu ve boşanmalarından sonra kocasını tekrar
Nereden başlıyoruz dersin? Abi bu ne ya? Bir dakika.
Kadın kocasının kedileri çok sevdiğini biliyordu
Ulan kocan kedileri seviyorsa bir tane kedi al ona. Caddeden bir tane bul. Git bir tane al. Kendini niye kedi yapıyorsun? <laughs> Abi bu ne ya? <laughs> Kocam kedileri çok seviyor. Al kendimi kedi yapayım.
ve boşanmalarından sonra kocasını tekrar etkilemek için bir kedi kadına dönüşmeye çalıştı. Ameliyatlara 4 milyon dolardan fazla para
Oh.
harcayan Jocelyn sonuçların harika olduğunu söylüyor ve skandal dolu başarısız bir evlilikten sonra şu an başka insanlarla flört
Vallahi kocası da ondan fazla şey değil ha. Adamın tipine bak. Sanki deri lastik takmışsın yüzüne. Böyle. Üzerinde giydiği... Şuna bak. Ama hiç olmazsa adam yine insana benziyor.
etmeye devam ediyor.
Genellikle çatal dil çoğu insan için şeytanı temsil eder. Ama bazıları için böyle değildir. Eğlence endüstrisinde
Evet. Tam lan bundan daha berbat bir şey olamaz derken bu dandiyi çıkarttılar önümüze.
kertenkele adam olarak tanınan Eric Sprott, vücudundaki değişimleri yapmaya 1994'te üniversitedeyken başlamıştı. Kertenkele olmanın ne anlam ifade ettiğini anlamak için 1999'da bacaklarını diş dolgu malzemeleriyle büyütmeye, dilini çatallaştırmaya ve daha birçok operasyonu geçirmeye başlamıştı. Kertenkele adam olarak tanınan Eric, şu an çılgın sahne performansları sanatçısı olarak çalışmakta. Bu kadın yaşayan bir oyuncak bebek. Ukraynalı model
Evet arkadaşlar. Daha ilerlemeden şuna bakabiliyoruz. Çok güzel bir tane hanımefendi kız. Değil mi? Hadi gel bunun bir transformasyonuna bakalım.
Valeria Lukyanova, Barbie bebeğe benzeyen inanılmaz görüntüsüyle ünlüdür. İnanılmaz ince beliyle plastik bir bebeğin vücut hatlarına sahip olan Valeria, vücudunun doğal olduğunu ve tek estetiğin göğüsleri olduğunu iddia etmekteydi.
Bunlara filtreli.
Ancak Valeria'nın ameliyattan önceki hallerinin basına sızmasıyla söylediklerinin bir yalan olduğu anlaşıldı. Justin Jetlika'ya benzetilen
Bunlara filtre abi. Filtre mitre ya bunlar.
bu kadının Justin'le arasının iyi olmadığı ve ikisinin de birbirlerinde özel bir şey görmedikleri söylenmekte. Valeria 2014'te yaptığı bir açıklamada artık yemek yemeyi bıraktığını ve enerjisini besinlerden değil ışık ve havadan aldığını iddia etmiştir.
Tamam, bir tane filtresiz fotoğrafını görmedik kızın. Neydi ismi, kendimiz bakalım abi. Madem. Valeria Lukyanova. Bakayım abi. Hep beraber. Valeria. Ah. Ukrayna'nın filtresiz fotoğrafı yok ki karının. No filter yazayım. La hadi be. No filter. Hadi. Bu kadın kendisini o kadar berbat etmemiş aslında arkadaşlar. Bir dakika bakayım. Adam gibi fotoğraf bulsa. Yine bunlarda da filtre var. Filtresiz fotoğraf çeken insan kalmadı artık. Ben bilerek var ya Instagram'a bir şey attığım zaman sıfır filtre abi. Çekiyorum bu şekilde atıyorum valla. Neyse oyuz abi. Ama kız halen çok güzel. Vücut biraz dandik olmuş tabii de. Ulan filtresiz bir tane fotoğrafını bulamıyoruz kızın.
Yok. Filtresiz foto yok. Şu. Göstereyim ben size. Bu. Bence kötü değil yani. İşte burada o kadar kendisini berbat etmemiş kız yani. Tamam, beyaz şovu geç. Tamam çıkmışsa yani kız şey değil, o kadar berbat değil. Değil mi? Devam edelim.
Bu kadın yaşam ve enerjisini besinlerden değil ışık ve havadan aldığını iddia etmiştir.
Işık ve hava. Evet, sen ışık bir hava yap bakayım. Tahta olmasın o. <laughs> Evet. Devam edelim.
Bazı insanlar şöhret için hayatlarını riske atmaktan çekinmezler.
Evet.
Dennis Ebner sürekli kendisini insan gibi hissetmediğini, kedi olarak doğmuş olması gerektiğini, bu yüzden de kuyruğunun hep nerede olduğunu merak ettiğini söylüyordu.
Al sana. Bu ne abi ya?
27 yaşına geldiğinde görünüşünde değişiklik yapmak için birçok operasyon geçirmeye başladı. Cerrahi olarak kulaklarının şeklini
Abi bu ne abi ya? O kadının kocası kedileri seviyordu ya. Bunu götürseydi ona.
değiştirmek, dişlerini sivrileştirmek, yüzünün pek çok yerine silikon enjekte etmek ve saç çizgilerini yeniden şekillendirmek, Dennis'in bir kediye benzemesi için yapmış olduğu sadece birkaç operasyon.
Ah.
5 Kasım 2012'de 54 yaşındayken intihar eden Dennis, son zamanlarda kafatasının üst taraflarına kaplan kulaklarına benzemesi için dolgu yaptırmak
Abi bunlar üzücü şeyler aslında. Bunlar biliyorsun psikolojik sorunları olan ciddi bir şekilde insanlar. Kendiyle hiçbir şekilde barışık olmayan.
üzereydi ve hayalindeki ideal kedi profiline ulaşmaya çok
Ali Kaan teşekkürler abone için dostum, sağ ol. Hoş geldin. Sefalar getirdin.
yaklaşmıştı.
Vay be, güzel bir videodu bak. Bu güzeldi. Vay. Dünyanın en tuhaf 5 lok. Bu ne?
Merhaba, ben Ruhi Çenet. Günümüzden sadece 100 yıl önce ulaşım ve haberleşme haftalar, aylar sürüyordu. Bir haritadır. Uçaklar icat edilmeden önce Avrupa'nın çoğu yerine 5 günden kısa bir yolculukla gidilebiliyordu. Batı Amerika'yı
Ha geç.